Kış mevsimine girdiğimiz şu günlerde gripten korunmanın yollarını size anlatacağım. Gripten korunmak biraz zor. Çünkü grip epidemiler halinde seyreden bir hastalık. Yani salgın halinde seyreden bir hastalık. Solunum yoluyla mikroplar geliyor ve çocuklarımızı ve bizi buluyor. Çocuklarımızı gripten nasıl koruyacağız? Öncelikle vücut direncini arttırıcı şekilde beslememiz gerekiyor ve mevsimine uygun giydirmemiz gerekiyor. Vücut direncini arttırıcı şekilde beslemek ne demek? Doğru beslenmek, yani vitaminden zengin ve market ürünlerinden uzak durarak beslemek demek. Yeterli düzeyde protein ve vitamin alması gerekiyor çocuklarımızın. Bu şekilde dikkat ederek çocuklarımızı bir nebze de olsa gripten koruyabiliriz. Ayrıca grip aşısı da tabii ki önem taşıyor. Özellikle sık hastalanan ve hastalığı ağır geçiren çocuklara grip aşısı öneririm. Yaptırmaları uygun olur. %100 korumasa da %80-90 oranlarda, %60 oranlarda çocuğa göre değişmekle birlikte koruyuculuk sağlamaktadır. Bu nedenle sık hastalanan ve hastalığı ağır geçiren çocuklara mutlaka grip aşısı yaptırmalarını öneririm.